Spotify için ayrılık şarkıları çalıyor. Siyonist Spotify'ı boykot etme fikri ne yeni ne de sadece Türkiye ile sınırlı. Şirketin başkanı Daniel Ek, Haziran ayında yapay zeka destekli savaş uçakları ve İHA'lar konusunda uzmanlaşmış Alman silah şirketi Helsing'e 600 milyon avro yatırım yapacaklarını açıklamıştı. Ve bu açıklama dünya çapında boykot çağrıları başlattı. Çünkü bu yatırım aynı zamanda Gazze soykırımına destek vermek anlamına da geliyordu. Boykotun fitilini ise ne Filistin örgütleri ne de savaş karşıtları ateşledi. Spotify boykot fırtınasını başlatanlar uluslararası sanatçılar oldu. Pek çoğu yıllardır Spotify'dan doğru düzgün bir ödeme alamadıklarını belirterek kendilerine ödenmesi gereken paraların savaş baronlarına gitmesi karşısında öfkesini gizlemedi. Şarkıcı ve söz yazarı Laura Burhan Instagram'da paylaştığı videoda Spotify her zaman müzisyenlere çok düşük ücretler ödedi. Ancak aboneliklerden kazandıkları para hep ceplerini doldurdu ve şimdi bu paraların nereye gittiğini biliyoruz sözleriyle meslektaşlarına dayanışma çağrısı yaptı.